Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Dubai çikolatası ve normal Türk çikolatası deneyeceğiz. Aralarındaki farka bakacağız. Çok merak ediyorum. Bakın, ülkenin Dubai çikolatası.
Evet, bakalım.
Bakın. Am da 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 da
Adı neymiş kızım?
Dubai çikolatası.
da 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 da.
<laughs> Çok komik.
Minel sen de söyle Dubai çikolatası.
<laughs> Hadi açalım bakalım.
Evet.
İlk önce Dubai'yi açalım.
Evet ben de.
Tadını merak ediyor musunuz?
Evet.
Çok merak ediyorum.
Çok güzel.
Elisa sen?
Evet.
Şuna bakın.
Güzel bakın.
Kardeşlerine de bölüştür, yiyin bakalım.
Kaç parça? Dört. Hepimize yeter. Bir parça Minel'e. Durun. Bakalım ses çıkacak mı? O meşhur ses. Dur.
Ortadan bölseydin ya. Bakalım içindekini.
Hmm.
Yanaştırsana kızım, elini titretme. Tamam. Şimdi bölüştür kardeşlerine. Elisa ye.
Dur.
Bakın.
Hadi yiyin bakalım.
Ay, aç, kırılmıyor.
Çok güzel işte.
<laughs> Güzel mi? <laughs>
Anne sana da vereyim mi?
Da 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 da.
Ye sen kızım, ben sonra tadına bakarım. Milan tadı nasılmış?
Hı.
Güzel mi? Beğendin mi? Afra Nur sen tadı nasıl?
Çok güzel.
Anne çok güzel.
Normal bizim çikolatalar gibi mi yoksa farklı mı?
Farklı içindeki fıstık ezmesi.
Aslında bize de işte tahtada vardı.
Bakalım bir kabına.
Arkadaşlar ben bunu yüz yıl saklarım hatıra kalsın diye.
Yok kızım, abartma. Normal çikolata bence.
Tadı çok güzel. Bir
Üstüne bak.
Güzel mi?
baksana tadına.
Yok, yemeyeceğim ben şimdi.
Üstüne bak.
Hmm, evet. Bizim çikolatayı da deneyin istersen.
Eriyince
Tamam, burada bir biraz
Onu da böl kardeşlerine. Minel bekle.
koy Minel.
Olsun, sen böl kızım, ellerindekini alma.
Yiyin yiyin. Bu benim.
Onun tadına bakın, aradaki farkı söyleyin bakayım bana.
Ama bir de bak.
Tamam. Bölmezsem olmaz ki zaten. Bu arada bu da çilekliymiş.
Bence bizim çikolatamız daha güzeldir tadı. Sence?
Ben de, ben de.
Kokusuna bakın bakayım.
Ben de. Oh, çok güzel.
Çilekli.
Evet, çilek kokuyor.
Evet hadi böl.
Bir, iki, üç.
Küçük küçük böl kızım ellerinde.
Bu senin.
Elisa ye. Ye tadını söyle.
Ay bu benim, bu benim.
Hangi çikolata güzel?
Çok güzel.
Hangisi ama, o mu Dubai mi?
Um,
Fark var mı arada?
var.
Nasıl mesela?
Bu kat kat ama bu çok ince. Ve bu çok pahalı ama bu kat kat olmasına rağmen çok ucuz.
Kız öyle değil, tadını diyorum ben.
Bu daha güzel. Dubai çikolatası.
Emin misin?
Ama ama bir nokta. Biz aranda da da da.
İkisini de aynı anda yiyeceğim.
Hadi.
Minel hangisi güzel? Hangisi güzel? Hangi çikolata güzel? O mu güzel?
İkisi birden daha güzel.
<laughs> Elisa sence hangisi güzel kızım?
İkisi de.
İkisi de mi güzel?
Ha.
Benim kızım bütün çikolataları seviyor zaten değil mi?
Ama dişi orada ortada seviyor.
O zaman fazla yemeyeceksin, tamam mı?
Hı?
Dişin çok ağrıyor çünkü senin.
Ama babam acı bir de.
Aa, baban mı aldı? O zaman babana bir ceza verelim.
Evet. Bak babam orada gidiyor.
Ee,
Fatih sana bir ceza vereceğiz. Sen, sen alıyorsun eve çikolatayı.
Hem bir sürü acıyor.
<laughs>
acı biber koyacağım ağzına.
Demek tatları aynı öyle mi kızlar?
Hı.
Beğendiniz mi peki çikolataları?
Evet.
Ben de dişi de bakacağım.
O zaman ne diyoruz kızlar?
Kanalımıza abone olmayı, çiftine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Minel hoşça kal. Elisa, Afra Nur, bay bay.